Tamam mıyız Kadir?
Evet, mutfağımızı bitirdik. Elimize kolumuza sağlık.
Evet.
Nereye gidiyoruz şimdi?
Banyoya gidiyoruz.
Banyoya gidiyoruz. Banyoya gidiyormuşuz. Haydi buyurun banyoya.
Arkadaş çok yanlış yapmış. Mutfaktan sonra banyoya girilmez. Bir ev hanımı bunu bilir.
Salondan önce banyoya girdi, emin misiniz? Yani bu başlı başına bir fiyasko yani benim için.
Gözde, şimdi biz banyoya girdik ama burayı temizleyip çıkacağız mı? Yoksa deterjan mı dökeceğiz?
Hayır, temizleyip çıkacağız.
Töreli komple. Peki haydi o zaman.
Evet, komple temizleyeceğiz.
Alın, malzemeler burada.
Bak dedi, tel, o telleri sürme, al bak sana geniş geniş tel. Bizim içeride kullandığımız boş teller, atmıyoruz bunları, banyoda kirlensinler. Bir kova alabilir miyim hemen, haydi.
Televizyonlarını yeni açan seyircilerimiz temizlik bitiyor sanmasın.
Evet, şimdi bir yandan televizyon açan diyecek ki anam ne erken bitirmişler ki.
Birazdan salona geçeceğiz.
Daha orası var.
Hadi bacım hadi.
Klozetin içini tertemiz bekliyorum. E, leş gibiydi zaten.
Klozet de açıkçası çok pis bir klozet değildi. Yani o kadar aman aman iğrenecek bir klozet değildi. Onu da yapmıştır herhalde.
O klozeti çıkaramayacağını düşünüyorum. O narin elleri kitap okumaya alışkın olduğu için onları yapacağını düşünmüyorum.
Ne oldu Gözde Hanım?
Elimi klozetin içine soktum.
Aa, kız bunu kendine nasıl yaptın sen?
Hazır elinizi sokmuşken terleseydiniz bari.
Terliyorum.
elli dakika kaldı.
Salonda camlar var.
Camlar kolay, onu dert etmeyin. Ben de şu havalandırmaya gireyim mi Kadir?
Ne yapıyorsan yap.
O duşakabinin içindeki lekeler öyle on on beş dakikada çıkacak bir leke değil. Bence onu da yapamamıştır.
Oh sevdiceğim yavrucağım, niçin niçin beni üzersin? Sevdiceğim yavrucağım, niçin niçin beni üzersin? Oh!
Baksana be, ooo çıkıyor.
Pes yani Kadir. Şimdi saçına bakmanın sırası mı?
Televizyona çıkıyoruz herhalde.
Daha yeni mi aklına geldi?
Ne yapayım, işten güçten vakit mi oldu? Şey, çocuklardan işten kendine bakamayan ev hanımları gibi oldu. Saç bir yerde, baş bir yerde.
Bahane bunlar.
Bahane mi? Tabii bahane, görmüyor musun? Sabah saçımız yapılı filinta gibi çık giriyoruz. Akşam çıkışta perperişanlara oynuyoruz.
E çalışıyorsun tabii.
Ekmek parası, biz buraya moda programı, şov programı yap. Kaşım, gözüm, kıyafetim. Biz burada kendine bakmaktan evine bakamayanları temizliyoruz. Kara kara kazanlar, kara yazı yazanlar, cennet yüzü görmesin bu banyoyu böyle yaparlar. Pınarbaşı pıtırak gelin kızlar oturak, oturmazsan oturmayın banyoya bir su tutar.
Duşakabin berbattı, evet. Orada silikonların siyahlıklarını gördüm. Onların da tornavidayla kazımasını bekliyorum açıkçası.
Özellikle çamaşır makinesinin arkasını çekip o duvarı da bir tertemiz görmek istiyorum.
Hadi hadi hadi, ne kadar kaldı?
otuz altı dakika kaldı.
Allah rızası için siz bu suyu iteklersiniz, gidelim biz.
Tabii tabii itekleriz.
Tamam yürü. Çabuk gidiyoruz, çabuk. Hadi salona.
Gözde Hanım çok çok kısa kısa girmiş salona ve banyoya. Yani zamanını biraz daha arttırsaydı belki finale girebilirdi ama bu süreyle gireceğini çok düşünmüyorum. Tabii ki temizliğini daha görmedik. Görünce belki değişebilir.
O salon en az bir buçuk saatti. En az.
Evet, salona girdik.
Sonunda.
İnanılmaz derecede. Mecidiyeköy çok az vaktimiz kaldı.
Bu arada merak eden seyircilerimiz için açıklayalım. Tulumlarımızı değiştirdik, elimizi yüzümüzü yıkadık, buraya öyle geldik. Hadi artık hızlıca temizliğe girişiyoruz.
Koltukları var, bazası var, bazanın altı var. Bunlara beşer dakika, ben her malzemeye beşer dakika versem zaten başlı başına bir saat yapıyor. Ve bunun içinde ben salonu nasıl sayayım?
Bez ver, tel ver, kre, tornavidame ver işte bir şeyler.
Atıyorum, tut Kadir.
Allah seni kahretmesin, tel gitti aşağıya. Ya ver, <laughs> ver şunu, telimi attı aşağıya.
Tutsana şunu Kadir.
Tanesini bir al bir tane daha. Çabuk. Oy bu suyu kim doldurduysa dedesi rahmete dolsun. Kaynar kaynar. Yağ sökücüyü verin bana.
Kadir şunu da al, lazım olur.
Onu bırak, tıraş vakti değil. Krem yağ sökücüymüş, ona ver bir şey.
E ben ne yapacağım? Ben de istiyorum krem.
Sen üç kurfu bir elham oku, Rabbim sana yardım etsin.
Krem istiyorum krem. Halim kalmadı.
Ey, bak benim daha beşinci günüm. Daha evde büyük cuma temizliği var.
Sizin yüzünüzden Cuma'ya gidemedim bugün ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım sen yardım et.
Kadir, aman dikkatli ol. Tedbiri elden bırakma.
Yok yok, möhkem tutuyorum kendim bak.
Evet, Gözde'nin cenaze namazına buyurun.
Kız sus, selamın kavle.
Yoruldum.
Gözde'nin bugün bu evi kesinlikle tamamlayamayacağını düşünüyorum. Umarım tamamlar, ona göre de puanını alır.
Yani arkadaşım biraz heyecanlı bir arkadaş. Belki yapamayıp kaçacağını bile düşünüyorum. İnşallah bize kalmaz bu ev.
Evet Gözde Hanım, durumunuz nedir?
Duramam. Çerçevelere durulamaya çalışıyorum.
Kadir, bu kız gülme krizine girdi.
Sinir krizi o, sen anlamıyorsun.
Allah kahretmesin.
Hele dadaş hoş musan, dolu musan, boş musan? Ayakların yanmasın, yoksa sen serhoş musan? Şu derenin uzunu, kıramadım bozunu. Aldım dadaş kızını, çekemedim nazını. Sesim bile, sesim evden gitti. Uuu.
otuz beş dakika çok az bir süre zaten. İki cam vardı. Balkon camı vardı. otuz beş dakikada cam sildi mi bilmiyorum ya da cam mı sildi kaldı mı bilmiyorum yani.
Ah, iyi telli oraları.
Küçük beslemedeki Lamiyanlı ve yanası gibi dikilme benim başıma.
Acayip acayip örnekler verme be.
Biz halk hep onu izliyorduk.
Sen kendi yaşadığın apartmanı tüm Türk halkı sanıyorsun herhalde.
Kusura bakma da genel olarak öyleyiz yani. Hiç Küçük Lamia'yı izlemediniz mi? Bilge bilge besleme bilge.
İzlemedim.
Nasıl izlemedin?
Ne demek nasıl izlemedin? Çalışan adamım ben. İşim gücüm var. Oturup onu mu izleyeceğim? Yok küçük Lamia'ymış da beslemeymiş de bilgeymiş de. Kim bu ya?
Küçük besleme vardı ya, hanımım hanımım diye bir toz lopayı. <laughs> Hatırlamadım.
Dizi mi?
Dizi dizi. Esmeray da oynuyordu ya bir ara.
Allah Allah.
Tabii adam o kadar lüks yaşamış ki Bilge'yle ne işi var onun?
Ya ne alakası var? İzlemiyordum o saatte. Saat kaçta yayınlanıyordu bu?
Akşamları işte akşam dizisi.
Akşamları çalışıyordum ben.
Vay vay, sen kaç yaşındaydın Bilge doksan sekiz iki binlerde vardı.
Ben o zamanlar okumak için geceleri taksicilik yapıyordum.
Tabii canım, ben de yedim. Acaba demin alt üstüne getirmiyordum demiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.